Evlatlarımızı kutluyorum. Gerçekten hepsi birbirinden kıymetli, heyecanlı. Aldıkları eğitimin inşallah faydasını görürler. Şile Palamudu Festivali oldukça eğlenceli, oldukça güzel geçti, bereketli geçti. 34.sünü gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Şile Bezi Kültür ve Sanat Festivalimiz hayırlı olsun. Bu proje ilk iletildiğinde tereddütsüz bir şekilde evet dedik. Çünkü sporcunun yanındayız. Kadın istihdamına yönelik önemli bir adım. Büyük bir metropolün yanı başında Şile kendisine yakışan turizm anlayışını gerçekleştirmesi gerekiyor. Şile'mize yakışan bir projenin adımını atıyoruz. Belediyemizin her birimi gerçekten bu hizmetin sahaya sunulabilmesi için çok gayret sarf etti. Belediyemizdeki her bir biriminde çalışan bütün arkadaşlarıma huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Restorasyon ve tamirat tadilat süreci tamamlandı. Hayırlı olsun, Allah utandırmasın. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Ağva'nın dokusuna uygun bir proje. Çok güzel bir caddemizde ilçemize kazandırmış olduk. Burası özel okuldan daha özel bir okul. Kumbaba Mahallesi sakinlerimizle beraber yeni bir prestij caddemizi daha açıyoruz. Gelecek nesillere aktaracağımız ve bırakacağımız önemli bir açılışa ev sahipliği yapıyoruz. Bu öğrenciler bizim, bu evlatlar bizim. Şile'ye yeni bir hizmeti kazandırdık. Bu vadiyi spor kompleksi olarak bütünleştirmek istedik.
Allah razı olsun.
İnsanlar yapılan hizmeti görünce daha mutlu oluyorlar.
Çok güzel.
Yakuplu Caddesi'ni, güzel bir prestij yolunu Ağva'nın hizmetine sunduk. Bismillah. Hayırlı olsun.
Bizim için en önemli değer çocuklarımıza, evlatlarımıza geri dönüşümle ilgili buradan eğitim verecek olması. Yoğun bir mesai harcıyor arkadaşlarımız, fen işleri ekiplerimiz. Evlatlarımızı kutluyorum. Gerçekten hepsi birbirinden kıymetli, heyecanlı. Aldıkları eğitimin inşallah faydasını görürler. Şile Palamudu Festivali oldukça eğlenceli, oldukça güzel geçti, bereketli geçti. 34.sünü gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Şile Bezi Kültür ve Sanat Festivalimiz hayırlı olsun. Bu proje ilk iletildiğinde tereddütsüz bir şekilde evet dedik. Çünkü sporcunun yanındayız. Kadın istihdamına yönelik önemli bir adım. Büyük bir metropolün yanı başında Şile kendisine yakışan turizm anlayışını gerçekleştirmesi gerekiyor.
Şile'mize yakışan bir projenin adımını atıyoruz. Belediyemizin her birimi gerçekten bu hizmetin sahaya sunulabilmesi için çok gayret sarf etti. Belediyemizdeki her bir biriminde çalışan bütün arkadaşlarıma huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Restorasyon ve tamirat tadilat süreci tamamlandı. Hayırlı olsun, Allah utandırmasın. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Alanın dokusuna uygun bir proje. Çok güzel bir caddemizde ilçemize kazandırmış olduk. Burası özel okuldan daha özel bir okul. Kumbaba Mahallesi sakinlerimizle beraber yeni bir prestij caddemizi daha açıyoruz.
Gelecek nesillere aktaracağımız ve bırakacağımız önemli bir açılışa ev sahipliği yapıyoruz. Bu öğrenciler bizim, bu evlatlar bizim. Şile'ye yeni bir hizmeti kazandırdık. Bu vadiyi spor kompleksi olarak bütünleştirmek istedik.
Allah razı olsun.
İnsanlar yapılan hizmeti görünce daha mutlu oluyorlar.
Çok güzel.
Yakuplu Caddesi'ni, güzel bir prestij yolunu Ağva'nın hizmetine sunduk. Bismillah. Hayırlı olsun. Bizim için en önemli değer çocuklarımıza, evlatlarımıza geri dönüşümle ilgili buradan eğitim verecek olması. Yoğun bir mesai harcıyor arkadaşlarımız, fen işleri ekiplerimiz. Evlatlarımızı kutluyorum. Gerçekten hepsi birbirinden kıymetli, heyecanlı. Aldıkları eğitimin inşallah faydasını görürler.
Şile Palamudu Festivali oldukça eğlenceli, oldukça güzel geçti, bereketli geçti. 34.sünü gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Şile Bezi Kültür ve Sanat Festivalimiz hayırlı olsun. Bu proje ilk iletildiğinde tereddütsüz bir şekilde evet dedik. Çünkü sporcunun yanındayız. Kadın istihdamına yönelik önemli bir adım. Büyük bir metropolün yanı başında Şile kendisine yakışan turizm anlayışını gerçekleştirmesi gerekiyor. Şile'mize yakışan bir projenin adımını atıyoruz.
Diliyorum. Eylül ayı ikinci oturum meclis grup toplantısını, meclis toplantısını açıyorum. Gündeme ilk oturumdan kalan maddelerimiz var. Bir numaralı maddemiz 2023 tarife rusum cetvelinin güncellenmesi hususu Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale olmuştu. Fakat Plan ve Bütçe Komisyonu'nu toplayamadık, çoğunluk sağlayamadık. Dilerseniz arkadaşlar metni okuyalım. Hepimizin önünde raporlar da var. Burada mecliste oylayabiliriz, burada da kabul edebiliriz. Dilerseniz komisyonda bekletebiliriz. Genel kanı nedir? Yani değişecek bir şey yok aslında. Biliyorsunuz Mayıs ayında zaten bir karar almıştık. Artan fiyatlar, akaryakıt fiyatları, piyasa fiyatlarına göre bunu güncellememiz gerekiyor. Tahmin ediyorum 3 kalem var değil mi aslında? 4 kalem var. İsterseniz okuyalım, burada oylayalım.
Tamam, o konuda zaten baktık, biz de inceledik.
Evet.
Bir problem yok.
Tamam.
Evet, Grader 2023 yılında kullanılmakta olan, uygulanan fiyat 3000 TL, teklif 4000 TL. JCB iş makinesi 1500 TL 2023'te uygulanan, teklif 2000 TL. Lastikli loader kepçe 2000 TL, teklif 3000 TL. Eskavatör 2500 TL, teklif 4000 TL.
Evet. Arkadaşlar Başkanlık Makamı'nın teklifinizi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci gündem maddemiz hasta nakil ambulansı hakkında. Burada bir bağış söz konusu. Abdullah Bey okusun metni isterseniz daha sonra oylarımıza sunalım.
Başkanlık makamına ilgi tarih ve sayılı yazı ile ilçemize hizmet vermek üzere şase numaralı Mercedes-Benz ve S30 orta panel van 417 model araca hasta nakil ambulansının belediyemize bağışı yapılmıştır. Ambulansın belediyemiz araç kaydına, araç envanterine kaydedilmesi ve meclis kararı alınmak üzere meclise havalesini oylarınıza arz ederim. Züleyha Çalı, Sosyal Destek Hizmetler Müdürü.
Evet arkadaşlar, metnin okunduğu gibi bağışın kabulü ve belediyemiz araç envanterine kaydedilmesi hususumuzu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü gündem maddemiz her zamanki gibi dilek ve temenniler. Söz almak isteyen varsa buyurun verelim. Var mı söz almak isteyeniniz?
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, geçen oturumda sanıyorum söylemedim. Zabıta haftası hayırlı olsun. Arkadaşların cansiperhane çalışmalarından dolayı Sayın Zabıta Müdürümüzün nezdinde hepsine teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Yalnız ambulans bağışı prosedür olarak ikinci oturuma gündeme kondu. Bir sıkıntı olmaz herhalde. İlk gündemde yoktu. İkinci gündeme koyabiliyor muyuz? Sadece onu hatırlatmak istedim, o kadar. Yok, benim için tamam, o problem yok.
Yalçın Başkanım sizinle görüştü. Görüşünüz alındı.
Tamam.
Yani mecliste bir sorun yoksa sorun olmaz.
Yok, o zaman problem yok.
Usulen uygun olup olmadığı hakkında sordum.
Zaten bu bir hizmettir.
Tamam.
Biz de kendisine... Tamam, bu konuda hemfikiriz çünkü acil olan bir şey. O konuda bir problem yok. Ben sadece hatırlatmak için söyledim, o kadar. Peki, teşekkür ederim.
Zabıta hakkında güzel görüşünüz ve belediyenin ambulansı hakkındaki güzel görüşleriniz için teşekkür ederiz. Başka söz almak isteyen var mıydı? Doğan Bey buyurun.
Bu Kumlu'daki atık su arıtma tesisinde faaliyet yarı yarıya inmiş durumda deniyor. İçme suyun uzağa atılması gerekirken yakına atılıyor deniyor ve hastalıklar Gitmiş geriye kadar çoluk çocuk hepsi yoğun bir hastalık var. Bunu siz yetkili irtibata geçebilirse bir şey olursa.
Tabii.
Bununla ilgili birimimize söyleriz. İvedilikle irtibata geçiririz. Ne yapılması gerekiyorsa ya da herhangi bir mahsur ya da herhangi bir ihmal varsa
Atık suyu Gölcük Köyü'nde gideceği 400-500 metreye bırakıldığı söyleniyor. Randımanla çalışmadığından.
biz ivedilikle araştırtırız. Yani ben ihtimal vermiyorum ama yani söylentiye gene de araştırılması gereken bir şey. Çünkü yani devletin hiçbir kurumu sağlıkla ilgili bir şeyde sıkıntı çıkartması gerekti. Yani inanmıyorum öyle bir şey fakat araştırılması gerekir tabii ki. Onu da arkadaşlarımıza söyleriz. Gerekli araştırma yapar, ona göre de ilgililerle irtibata geçer. Evet, başka söz almak isteyen var mı? Evet arkadaşlar, Eylül ayı ikinci oturum meclis toplantısı burada kapatıyorum. Herkese hayırlı günler dilerim. Teşekkür ederim.